You want me, there's nothing else I can do. Human to human, I'm all tense and stressed. Can't bring myself to tell you I can't keep living like this.
Herkese merhaba, Şipşak.tv'ye hoş geldiniz. Merhaba Burak.
Merhaba Julian, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim. Kim var yanımızda?
Yanımızda Aurêl var.
Aurêl var.
Bonjour Aurêl.
Bonjour, merhaba.
Aurêl kim?
Güzel soru. Kim?
Aurêl esas çocukluğumun arkadaşı, Fransa'dan. Beraber büyüdük. 20 yıldır görüşmedik. Tekrar İstanbul'da karşılaştık. Ve bugün 100. bölüm galiba Burak. Doğru mu?
Evet, en sonunda 100. bölüme geldik galiba, değil mi?
Ve dedik ki ya böyle bir eski bir fotoğraf makinesi tanıtalım dedik. 100. bölüm böyle şey gibi. 100 yıllık böyle gibi bir şey.
Bir tarihimiz varmış gibi. <laughs>
Evet, böyle Şipşak bir yıldır devam ediyor esas. Bir yıl 2 aydan beri.
Herkese çok teşekkürler valla, bizi bunca aydır izliyorlar.
Evet, gerçekten çok teşekkürler.
Gayet iyi oldu.
Aurêl de sağ olsun bu bölüm için makinesini Beşiktaş çarşısına kadar taşıdı. Kaç kilo bu makine?
J'ai envie de dire 20 kilos.
20 kilo.
20, 25.
Yalnız 20 kiloluk makine bizden daha hızlı taşıdı. Biz arkada yetişemedik yani Joel'in hızına.
Evet, çarşıda yürüdü yürüdü, biz arkada kaybolduk. On s'est perdu nous. Tu marchais beaucoup plus vite que nous dans le marché.
Je fais de la musculation en
Et tarihi enteresan.
Bu arada makinenin tarihi de enteresan galiba. Nereden bulmuş makineyi?
Où est-ce que tu as trouvé cet appareil?
Alors cette machine vient donc d'Afghanistan, plus précisément à Kaboul, de Kaboul.
Afganistan'da getirdi, Kabul'dan. Kabul'ün Türkçesini bilmediğim için Kabul diyeceğim.
Kabil.
Kabil. Tamam,
Kaboul.
Oradan bir <laughs>
teşekkür ederim. <laughs> Afganistan'da ne yapıyordun peki? Qu'est-ce que tu faisais en Afghanistan?
En Afghanistan, j'y suis allé par hasard et je faisais du graphisme pour des associations humanitaires.
Tesadüfen gittim diyor. Esasında Aurêl grafiker, grafik tasarımcısı. Yunanistan diyecektim. Afganistan'da şey yapıyordu.
Grafik tasarımcısı galiba.
Evet ama şey dernekleri için işte yardım, insanlara yardım eden dernekleri için orada grafik tasarımcılık yapıyordu. Niye?
Peki makineyi nereden bulmuş?
Où est-ce que tu as trouvé la machine là-bas exactement? De qui?
Alors en fait, je l'ai trouvé plus précisément au bazar, parce qu'en Afghanistan, donc, il y a beaucoup de bazars, au bazar des photographes.
Fotoğrafçıların çarşısında bulmuş Afganistan'da. Çok fotoğrafçı varmış orada.
Evet, c'est un bazar où il y a donc beaucoup de vieilles machines en tout genre, des vieux modèles d'appareils photo russes.
Çok eski Rus fotoğraf makineleri varmış.
Et on trouve encore maintenant des personnes qui travaillent avec ce genre d'appareil photo.
Ve bir sürü fotoğrafçı hala bu makinelerle çalışıyor.
Ya aktif olarak kullanılıyor o zaman yani.
Et ils s'en servent.
Efendim?
Aktif olarak kullanıyor insanlar.
Aktif olarak kullanılıyor, evet.
On en trouve moins maintenant, mais les gens s'en servent donc pour prendre des petites photos de portraits.
Okay. Esas artık daha az bulunuyor. Daha önce anlatmıştı bize, artık dijital fotoğrafçılığı yaygınlaştığı için ve fiyatlar da ucuz, daha uygun olduğu için daha az, çok azalmış. Ama hala daha çok devlet binalarında bulunuyor vesikalık çekmek için. Çünkü küçük fotoğraf çekiyor. Ça se passe comment? Donc tu vas voir le gars, tu lui donnes de l'argent.
Voilà, donc on y va, on dit voilà, je voudrais me faire faire, je voudrais 4 photos d'identité par exemple. On s'assied, il y a un miroir devant, on peut se coiffer, on peut se préparer. Et en 2, 3 mouvements, parce qu'ils ont bien l'habitude, ils prennent votre photo en 5 minutes.
Diyor ki işte gidiyorsunuz, makine var. Önde bir ayna var. Onu da ayrıca çekeriz, görürsünüz. Bazılarında hatta tarak var, ipe bağlı olan. Orada adamla çok alışık oldukları için hemen çekiyorlar çok hızlı bir şekilde. Fotoğrafınızı 5 dakikada çekiyorlar ve çıkartıyorlar. Mesela gidiyorsunuz, 4 tane fotoğraf çekiyor.
Bu arada eski tip olduğuna bakmayın. Alet gerçekten o an için banyo yapıp işi bitirip direkt fotoğraf verebiliyor. Gayet enteresan bir alet.
Tabii. Her şey içinde, onu da göstereceğiz. Şu anda göstermeyeceğiz çünkü kimyaları içinde. Ama birazdan bir fotoğraf çekip Aurêl bize gösterecek nasıl çalıştığını. Çekip sonucunu göstereceğiz. Sonra içini de gösterip nasıl çalıştığını göstereceğiz. O yüzden biraz uzun bir program olacak. Aurêl, qu'est-ce que tu fais en Turquie?
Oui.
Niye Türkiye'ye geldin?
Qu'est-ce que je fais? À part porter des appareils photo, je fais toujours du graphisme.
Hala grafiker. Niye Türkiye peki? Pourquoi la Turquie?
Pourquoi? Alors en fait, toujours en partant par la case Afghanistan, je suis revenu d'Afghanistan en France, en scooter, et je me suis arrêté sur la route en Turquie. Auparavant, j'y étais allé plusieurs fois et j'ai vraiment aimé cette ville, elle est magique. Et je me suis dit donc, un jour j'y reviendrai, et j'y suis revenu, il y a maintenant 1 an et demi.
Okay. Afganistan'dan Fransa'ya dönerken skuterle dönmüş Fransa'ya.
Peki bu aleti de scooter üzerine mi taşımış?
J'ai compris. Au début, oui, l'idée c'était de prendre ma caméra sur le scooter, mais 20 kilos en plus, c'était soit la caméra, soit les vêtements, donc j'ai pris l'option des vêtements quand même.
Tu l'as envoyé en avion.
Et voilà. Non, c'est un ami qui me l'a ramené, lui, en avion, oui.
Okay. Ne demiştin? Evet. Esas skuterle getirmek istiyordum ama 20-25 kilo ya oydu ya kıyafetlerimdi. O yüzden kıyafetleri tercih ettim diyor. Bir arkadaşım uçakla getirdi bana dedi. İşte Afganistan'dan Fransa'ya dönerken skuterle döndü ve Türkiye'den geçtiği için birkaç kere geçti ve çok hoşuna gitti, çok beğendi. O yüzden ben bir daha gelirim demiş buraya ve gelmiş, 1,5 yıldır Türkiye'de. Ama sanırım çok yakında tekrar temel bir şekilde Fransa'ya dönecek ama çok çok güzel bir tecrübe.
Bu arada kaça almış bunu?
À combien tu l'as acheté?
Et alors les appareils photo, c'est pas évident de les trouver puisque en général, en prix de vente, ça vaut pas grand-chose en soi. Le plus cher, c'est peut-être la lentille.
Esasında çok pardon. Esasında bulmak, satın almak çok kolay değil çünkü esas çok uzun bir makina. Pahalı olan lens esasında.
Et surtout, celles qu'on trouve maintenant, elles sont comme en piteux état parce qu'elles sont anciennes. Donc du coup, il faut se lever tôt pour les chercher. Et celle-ci, je l'ai achetée, je pense, 300 et quelques dollars.
Okay. Diyor ki bir de artık ellerindeki çok eski ve pasaklı mı deniyor ya, çok kötü bir durumda.
Evet.
O yüzden düzgün bir fotoğraf makinesi bulmak istiyorsan erken kalkman gerekiyor ve bayağı araştırman gerekiyor ama buna ben 300 dolara aldım diyor. Bir fotoğraf çekelim mi?
Çekelim.
Burada yanımızda Mustafa Bey var. Merhaba Mustafa Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Gayet iyiyiz, teşekkürler. Bizim için poz verir misiniz?
Abi memnuniyetle veririm.
Tamam.
Neden 100 yıl evvelki bir makinanın burada benim resmimi çekmesi bana mutluluk veriyor. Çünkü bu resme sahip olabilmem için Afganistan'a gitmem gerekiyordu. Ne mutlu bana.
Çok iyi. <laughs> Çok teşekkürler. Aurêl donc, bah vas-y.
Oui. Allez, en route.
Sen yap.
Aynaya bakmak gerekiyor mu?
Ayna saçlarını düzeltmek istiyorsanız oraya bakabilirsiniz. Hı?
Şimdi şeyden yararlanalım.
Nickel. Parfait.
Si tu veux, tu peux raconter en même temps ce que tu fais.
Donc voilà, alors là, ce que je vais faire, ça se déroule en plusieurs parties.
İşte birkaç aşamadan oluşuyor.
D'abord, voilà. D'abord, donc, je vais ouvrir ma fenêtre qui se trouve à l'arrière de la caméra, de la boîte,
Hı. Arkada bir pencere var. Onu açacak. O pencereden
depuis laquelle
Fotoğrafı ters olarak görebiliyor zaten orada.
donc on peut voir la glace.
orada cam görüyoruz. O camın etrafında zaten Mustafa Bey'i görüyoruz. Onu da ters görüyoruz.
Şu büyük nüve sayesinde netliği yapabiliyor.
Bu çubukla avec ce
Muhtemelen.
Voilà, cette espèce de tringle. Donc on va pouvoir aller faire le focus.
netliği yapıyorsunuz. Bunu ayarlayıp burada bir işaret var. C'est toi qui l'as fait ça ou c'était déjà?
Oui, ça, en fait, c'est moi qui l'ai adapté.
Bildiğimiz netlik kilidi galiba.
Normalement, il y a juste une pince.
Normalde bununla ayarlıyorlar mesafeyi. Ben daha sağlam bir şey yaptım. İşte netliği ayarlıyorsunuz. Çünkü sonra oynayabilir, tekrar oynatacaksınız içindeki kutularla oynayacağınız için, kağıtları alacağınız için. O tekrar netlik mesafesi bulmak için işaretliyorsunuz böyle.
C'est en quelque sorte la version de luxe, ceci.
Bu lüks versiyonu diyor.
Exact. D'accord, donc là, ma mise au point est faite. J'ai calé le focus.
Netliğimi yaptım ve ayarladım her şeyi.
Je referme ma boîte.
Kutuyu kapatıyorum.
Et là, on va passer à la phase. On va prendre le papier qui se trouve dans une boîte noire. Je vais aller le poser devant la vitre en verre. Et je vais aller refermer la boîte à papier. Et ensuite, je vais pouvoir déclencher la lentille.
La lentille, okay.
La lentille.
Şimdi şey yapacak, eline sokacak o Koldan orada. Jinekolog kolun diyoruz ona. Orada bir kutu var.
Öyle miymiş gerçek ismi yoksa?
<laughs> Yok değil. Orada bir kutu var. Kutunun içinde fotoğraflar var. Kağıt, fotoğraf kağıtları var. Bir tane fotoğraf çıkartacak. Onu da ayrıca gösteririz. O fotoğrafı çıkarttık. O camın öbür tarafına koyacak. Orada bir lastik var. Ona tutturacak. Sonra objektife gidip orada diyaframı ayarlayıp her şeyi ayarlayıp deklanşöre basıp fotoğrafını çekeceğiz. İşte burada açıyor ki kağıdı alabilesin.
Kağıdı elle anlıyor zaten neresinin parlak olduğunu galiba, değil mi? Öyle bir.
Tabii elle şu anda elliyor ve kağıdın parlak tarafını seçip ön tarafına bırakıyor.
Là, je peux dire donc déjà le sujet sera un garçon.
Erkek olacak diyor. Şimdiden.
C'est bien parti.
<laughs>
Voilà, donc le papier là est posé sur la vitre.
Şu anda koydum cama.
Là, on va repositionner.
Şimdi tekrar yavaşça netliğimizi ayarlıyoruz. Tekrar işarete geliyoruz.
Et maintenant, on va passer à la.
Şimdi öne geliyoruz. Orada fotoğrafımızı çekeceğiz. Aurêl, comment est-ce que tu règles ton diaphragme? Diyaframını nasıl ayarlıyorsun sen?
Göz kararı mı?
Ah, je règle un peu à l'œil,
Göz kararı.
<laughs>
au doigt aussi.
Bir de parmakla. Ama pozometre almak istiyor ki daha rahat olsun.
Parmak.
Tamamen alışkanlık esasında.
E tabi bu aleti içine pozometre entegre etmek biraz zor herhalde muhtemelen.
Tabii.
Donc là aussi, ce que je vais faire, je vais faire deux prises. Une avec une vitesse un peu plus lente et une avec une vitesse un peu plus rapide.
Hı. Tamam, iki tane fotoğraf çekeceğim diyor. Biri düşük hızla, biri daha hızlı hızla.
Bir,
Hazır mısınız?
deux.
Tamam.
Voilà, donc j'ai pris une photo là.
Şimdi bir tane fotoğraf çektik. Şimdi o fotoğrafı alacaksın. Tu vas prendre la photo.
Et maintenant, je vais repasser
Tabi ışık alması ne? O siyah kol var sanırım, değil mi? Işığın hiçbir şekilde girmemesi gerekiyor. Normal fotoğrafta olduğu gibi.
Tabii, hiçbir şekilde ışık girmemesi lazım. İçine de boya yaptı tekrar bu sabahki ışık girmesin. Bu kumaşın amacı da tekrar ışık girmesin diye güvenlik olarak.
Hı. Bu arada siyah beyaz çıktı alacağız herhalde muhtemelen.
Evet, siyah beyaz.
Ve bütün kimyasallar normal kimyasallar zaten.
siyah beyaz.
Normal siyah beyaz fotoğrafçılıkla uygulanan.
Evet, kimyasal. Bildiğimiz Ilford kimyasal kullandık. Buradan göremiyorum ama Ilford kimya.
Et maintenant, donc, j'ai pris la feuille de papier et je la glisse
Hatta dur göstereyim.
Şimdi
dans. Il y a deux compartiments, il y en a un avec le révélateur et l'autre avec le fixateur.
Şimdi burada iki tane kutu var. Onu da göreceksiniz zaten. Birinde ne deniyor onu Türkçe'de bilmiyorum.
Şu. Durdurucu galiba.
Durdurucu değil, bu revelatör. Yani developer dedikleri İngilizce'de. İşte fotoğraf resmi ortaya çıkan. O oraya koyuyor şu anda. Ne kadar süre bırakıyorsun? Combien de temps tu le laisses dans le bac?
J'ai envie de dire 2 minutes.
2 dakika orada bırakacağım. Fotoğraf ortaya çıksın. Burada üstte, est-ce que tu peux venir un petit peu sur le coin?
Voilà, le gros avantage.
Hı.
Şimdi bırakalım.
Büyük avantajımız burada. Buradan bakarak küçük bir gözlük var. Burada bir çivi var. Açıyorsunuz. Gözünüzü koyduktan sonra içine görüyorsunuz ve fotoğraf oldu mu olmadı mı diye bakabiliyorsunuz. Oradan kontrol ediyor ve memnun olduğunuzda çıkartıyorsunuz ve fiksatörü koyuyorsunuz. Ne? Durdurucu.
Durdurucu.
Diyafram.
Kaçta?
F45.
F45.
Tabii bunlar çok farklı lensler. Bu esasında daha basit bir lensle almıştı bunu Aurêl.
Evet, sen onu biraz bahsetmiştin. Daha
Aldığında çok ayarı yoktu. Yani sadece diyaframı ayarlıyorsun. Sonra kapağı çıkartıp hemen kapatıyorsun, açıyorsun, kapatıyorsun falan filan.
el yordamıyla yapmak gerekiyordu.
Alors, ce qui est très pratique sur cette machine, c'est ce petit tiroir.
Yani bu makinede çok pratik bir şey var. Orada bir tane küçük bir çekmece var.
Donc voilà, ici, là,
Öbür taraftan bak istiyorsan Burak.
Hı hı.
dans laquelle j'ai ma paire de ciseaux, de la colle, du matériel.
İçinde makas var içinde, tutkal var. Böyle malzememi koyabiliyorum.
Et donc maintenant, on va retirer.
Şimdi fotoğrafımızı çıkartacağız. Şey diyorum, lensi daha eski bir makineden satın alıp çıkartıp evet,
Bu körüklü makinelerden sanırım değil mi? Kendi deklanşörü falan da var tabii.
aynen öyle oraya taktı.
Roulement de tambour.
So.
Ve çıktı.
Voilà, là, elle est parfaite.
Yani.
Şu anda mükemmel diyor.
Yani.
Bu negatif.
Là, on a donc le négatif.
Şu anda negatif çıktı bizde. Şimdi onu pozitif çevireceğiz.
Bunu tersine çek. Onu nasıl yapacağız?
Normalde burada önünde bir tane kol var.
Hı hı.
O kolun üzerine fotoğrafı takıyorsun ve o fotoğrafının fotoğrafını çekiyorsun.
Okey.
Pozitife dönüşüyor o zaman. Burada kol yok ama bu makinede.
Hı hı.
Voilà.
O yüzden biz ne yapacağız?
Evet, evet.
Bir duvara karşı falan mı?
Duvara yapıştıracağız onu.
Süpermiş ya.
Oradan fotoğrafını çekeceğiz. Sonucunu size ayrıca sonra gösteririz.
Peki renkli çekebilir misin Julian bundan? Aslında çekilebilir herhalde. 3 tane yıkama şeyi koysa.
Muhtemelen çekilebilir tabii. Bir tek o gerekiyor esasında.
Hı hı.
Aurêl, hiç, t'as déjà essayé de faire des photos couleurs avec?
Photo couleur? Oui, mais j'obtiens que 4 couleurs. J'ai pas le bleu. C'est assez spécial, mais
Sadece 4 rengim çıkıyor, mavi çıkartamıyorum diyor.
Hı.
Ve ilginç bir şekilde. Est-ce qu'en Afghanistan ils font des photos couleurs avec ce genre d'appareil?
non.
Afganistan'da renkli fotoğraf çekmiyorlar bu tarz makineyle.
Sadece böyle siyah beyaz galiba.
Non, on trouve bien sûr des appareils photo numériques. Ça, c'est vraiment le système archaïque d'appareil photo.
O çok eski sistem olduğu için yani bunun amacı da o değil zaten. Renkli fotoğrafları dijitalle çekiyorlar artık.
Mais qui a un charme fou, puisque forcément, il y a un grain, il y a une touche dans les photos qui...
Ama çok çekici sonuç veriyor. Çünkü işte bir doku var, bir gram var fotoğrafta yani çok.
Peki orada da gene pozitif çekmek için gene tekrar çekip üzerine aynı işlemi yapıyorlar o zaman.
Tabii, tabii. Her zaman. Sen buraya koyuyorsun. Orada
Kurumasını bekliyorsun.
kurumasını bekliyoruz.
Donc, vous voulez regarder un peu l'intérieur?
On va regarder un petit peu l'intérieur. Biraz içine bakalım. Ben ayrıca detayları çekerim sizin için. Biz anlatırken komşumuz üzerine orada gösteririz.
Okey.
Alors, buradan açıyoruz. Çok basit esasında, yani bir bildiğiniz kutu.
Bildiğiniz kutu yani tahta kutu.
Buradan iki tane kilit var.
Deux charnières.
Açıyorsunuz ve içine görüyorsunuz.
İçinde bir tane klasik bir laboratuvar var. Aslında basit bir laboratuvar.
İki tane, tabii.
İki tane bildiğiniz şey.
İki tane yoğurt kutusu var.
Evet, hatta yoğurt kutusu yani direkt.
Burada işte developer var. Burada da durdurucu var. Burada kağıt kutusu. Kendi yaptı. Asılı almadı. Bıraktı. Afganistan'da bırakmış.
Est-ce qu'on prend peut-être votre portrait?
On prendra notre portrait.
Tout ça?
Biz fotoğrafımızı da çektirelim.
Olur.
Ama ondan önce
100. fotoğraf hatırası.
çok teşekkür etmek istiyoruz Aurêl.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim Şipşak.
Bu bölüm için muhteşem oldu. Burak, eklemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi çok teşekkürler. 100 bölümdür bizi izliyorsunuz.
Evet, gerçekten çok teşekkür ederiz desteğiniz için.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Daha sık çıkmaya çalışacağız. İşte bu hafta yağmurlu olduğu için esas bugün cumartesi güneşli hava süper oldu esasında. O yüzden biraz beklettik sizi. Tekrar izlediğiniz için, desteğiniz için çok teşekkürler. Teşekkürler Aurêl.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Merci beaucoup.
İnternet siten var mı? İnternet sitesi.
Evet var.
Nedir?
Il n'est pas encore en ligne.
Okay.
C'est un portfolio de graphisme.
Daha yayına girmedi ama
C'est aurelportfolio.com.
tamam. Başka var mı göstermek istediğin? Est-ce qu'il y en a d'autres que tu veux partager?
Alors, j'ai l'appareil photo, le site d'un ami, justement, qui fait aussi des photos comme ça.
Bir arkadaşın sitesi var bu makineyle fotoğraf çeken.
Et de mémoire, ça doit être afghanspot at blogspot.com.
Okay, hafızadan.
Aşağıda yazarız zaten.
Aşağıda yazarız. Tamam. Çok teşekkürler.
Merci beaucoup.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkürler Burak. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
You got me right where you want me. There's nothing else I can do. Human to human. I'm all tense and stressed.
3G'de en hızlı internet kimde?
Ya Hidayet abi.
Ne var Nuri?
Merak ediyorum abi.
Neyi Nuri?
Bu 3G'de Turkcell'in farkı ne abi?
Cepten e-posta hızı Nuri.
Valla bizim e-postalar cebe yavaş gelir abi.
Niye Nuri?
Şimdi bizim arkadaşlarla bir mail grubumuz var.
Nuri?
Biz orada bütün gün birbirimize komikli foto yolluyoruz.
Al şu telefonu Nuri.
Aldım abi.
E-postana gir Nuri. Arkanı niye dönüyorsun Nuri?
Password yazıyorum, password.
İndir komikli fotoları.
Aha. <laughs>
Bu mu komik Nuri?
Çok komik değil mi abi?
Sen daha komiksin Nuri.
Sağ ol abi, arkadaşlar da öyle söylüyor.
3G'de en hızlı internet Turkcell'de. En yüklü e-postalarda bile.
Turkcell ilişkiye farkı.
Netteki hız farkı.
Ne?
Netteki hız farkı.